En sevdiğim iki hastam ya.
Evde
Edilebilir.
Niye koyuyorsun?
<laughs> Başlıyoruz. Evet, kanalıma hoş geldiniz.
Bu sefer ben konuşmayacağım Allah.
Evet, hadi başlayalım. Sen konuş. Zehra, hoş geldiniz. Nasılsınız? İyiyiz. Ne kadar oldu? Error.
6 ay oldu.
6 ay oldu.
Evet, arada bir ay var yani. Ne yapmıştık?
Bir ameliyat süreci önce o oldu.
Nasıl geçti ameliyat süreciniz? Evet.
Ben ameliyat olana kadar çoktan iyileşmişti ve benim yanımda refakatçi kalabilmişti. Çok hızlı iyileştik. Yani 5 gün falan benim bir ağrım oldu. İlk buradayken zaten ilk gün hiç ağrım yoktu. Ağrı kesici de çok az oldum. Ona rağmen iyiydi. Aslında ameliyatımdan 5 gün sonra ben Hasan Bey'e kontrole geldiğimde direnlerim vardı. Onlar çıktıktan sonra artık her şeyi yapabilirsin dedi. <laughs> Bir 10 gün sonra tekrar geldiğimde artık spor da yapabilirsin, <laughs> yürüyebilirsin, gezebilirsin. Onun dışında seninki nasıldı?
Yani ablamın da çabuk bir iyileşme süreci oldu. Zaten 20 gün sonrasında ben hemen işe başlayabildim. Çıkarken öyle gitmişti. Kendisi Diren'le beraber gitti. Benimkisi ona göre daha kolay geçti. Hastanede de sadece bir gün kaldık. Her şey çok kolaydı yani. Bu ameliyat zor bir ameliyat.
Sonuçtan nasıl, memnun musunuz?
Çok memnunum.
Sonuçtan memnun.
Ben sizden çok memnunum çünkü buraya gelip böyle sürekli bize neşe veriyorsunuz ikiniz birden böyle Edi ile Büdü gibi. <laughs> Ben burada sizi bol bol beklerim. Var mı onun dışında kanalınızda söylemek istediğiniz bir şey?
Neşeli bir ekip oldu. Çok memnun kaldığımı söyleyebiliriz.
Evet, ben de burada hasta olarak yatmaktan çok memnunum. O yüzden burnumu da yaptırdım.
Sürekli buraya gelmeye çalışıyoruz. Hasan Bey şu var, Hasan Bey bu var.
Ben her zaman bekliyorum. Konum söyle.
Medipol Mega Üniversite Hastanesi.
Var. Buradan kodla gelenlere zararda indirimimiz yok mu?
4 ay sonra sizi beklerim.